Dediğim gibi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, tuşlarımda bir takım değişiklik yaptım ve ayarlarımda. Niye derseniz bir takım problemler vardı. Ben de yeni keşfettim. Mesela ateş ederken bazen diyordum ya, ekranım niye kendi kendine dönüyor veya ne bileyim e, sanki bir şey varmış ki birden yukarı kalkıyor falan. Ben iki tane ateş etme tuşunu iç içe koymuşum kanka. Tuşun biri zaten etrafa ateş etmede kullanılırken diğeri sabit ateş ettiği için. Ee, bir de ben nişan alırken kamera dönüşünü iptal ettiğim için bir problem yaşıyormuşum. Bu birincisi. İkincisi de e, eğilmeyle kalk yatmayı ben birleştirmişim kanka. Yani yatma da aslında çok kullanılan bir fonksiyonmuş bu oyunda. Ben de salak gibi sadece çömelmeyi kullanıyordum. Yatma daha iyi yani. Onu da bir değiştirdik. Şimdi hep beraber test edeceğiz. Bakalım gerçekten öyle mi yoksa bu bir teorik mi? Bak şurada bir yerde adam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çömelmeyi de buraya bıraktım zaten. Çömelmeden şurada bir yerde adam var ama. Tam analiz edemedim. Burada bir yerde. E gel kanka. Bakın dediğim gibi yatma çok daha O P kanka yani. Adam yatınca bir mala bağlıyorlar. Adam indi mi? Dediğim gibi kanka. Dediğim gibi. Yatma çok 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 daha O P kanka. Yani ben boşa çömel. Adam mı geldi? Kanka nasıl ölmüyorsun be? Hani öl- ölümsüzlük hilesi yazmış gibi. Bu arada öldük galiba arkadaşlar. Ben paraşütten inecek adamları hiç hesaba katmıyorum. Oynuyoruz ama. Biri de demiyor ki abi paraşütten adam inecek. Ben şöyle çaktırmadan şurada bir cam basayım. Bizim adamları taradılar. Adam burada.
Lan lan. Evet kanka, yatmak her zaman işe yaramıyormuş. Yarıyor ama her zaman yaramıyor. Yani az kalsın bak ölüyorduk. Allah kahretsin. Çıkamadım. Nereden yediğimi bilmiyorum. iki üç kişimiz var. Sen bir adaya veda et kanka. Güzel bir taktik yaptın ama işe yaramadı. Sen bir adaya veda et kanka. Sen de bir adaya veda et kanka. Maher misin nesin? Bu silah çok iyi. Sen de bir adaya veda et kanka. Arabayla gelmişler. Sonları ben oldum. Diyecektim ki. Evet, adam çok kötü öldü. Aynı senaryoyu ben de yaşamıştım bir iki kere. Evet, adam garip gibi sadece bana bakıyor. O da gitti. Oğlum o ne lan? Titan adam öldürüyoruz lan. Çok zevkli ha. Bir de çok vuruyor ha. <laughs> Bomba yaptık adamı. Şey yaptık. Şimdi şuradan devam ediyoruz derken bir ben ölmedim. Ben adaya veda ettim.
Watch out!
Adam mı vardı orada? Sen bir adaya veda et kanka. Bir veda et. Diğer adam nerede bilmiyorum bu arada.
Watch out!
Öldü galiba o da.
Watch out!
Şu silaha veda etmenin vakti geldi. Mermisini bulamıyoruz çünkü kimse kullanmıyor. Lan adam. Lan nerede bu adam? Kanka adam var burada bir yerde. Kayanın arkasında galiba. Gitti.
Önümde bir yerde bir tane daha adam var abi. Bu yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Duydum ya. Çok eminim sesini duydum ya. Ama bilemeyeceğim şu an. Neyse, Titan'a dönüşüp gitmek icap eder. Şu silahımı değişmem gerekiyor ama artık. Şu silahı değişeyim en azından da öyle gideyim. Kanka sizin bana sunabileceğiniz herhangi bir silah var mı be? Bak adam var dedim ben. Be. Bir adam daha var bu arada. Kanka siz nereden geliyorsunuz oğlum?
Marked a location.
Nereden ölüyorsunuz ben anlamıyorum ki. Öleceğiz, o bu değil burada vallahi var ya. Sürekli adam geliyor bir yerlerden. Koş Titan koş. Şimdi adam bunun içinde. Arabaya veda et. Keseceğim, finişleyeceğim direkt. Ondan sonra evet, ben bir yerden yiyorum ama nereden yediğimi henüz analiz edemedim derken onu da aldık. Aldık ama öldüremiyoruz adamı. Adamda sanırım ölümsüzlük var. Güzel. Bu arada çok iyi devam ediyoruz. İnatla beni öldürmek istiyorsun. Anladım, öldüremeyeceksin işte. Problem şu ki ben öyle sandığın kadar kolay ölecek bir adam değilim. Öldün kanka. Senin moliyle yakmak bize şeref... Ananı satayım. Kanka bu adam niye ölmüyor oğlum? Ana Kardo ya. Sabahtan beri aynı adamla kapışıyorum ve ölüyordum az kalsın ha. Çok açık alan bir yerde ama. Evet, ölmeyiz dedim ya, hemen geç kaldınız. Oğlum yanıyorum lan.
Bizim adam değil mi? Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. Bir adam daha var.
Watch out!
Lan ölmedi lan. Tamam, bu da gitti. Çok acil A K M mermisi lazım bana. Tamam, ineyim öyle kapışalım kanka. Siz de dur bakayım. Dur bakayım. İneyim öyle kapışalım. Burada kaldı orada. Tamam. Bizim Eşref'tekin kırma şey. Eşref'in yan versiyonu halletti. Şurada adam var. Adamı ablukaya aldık. Öldü. Evet. Evet arkadaşlar, yirmi yedi düzeltiyorum. yirmi altı skorla güzel bir maç yaptık. Hani bu sefer çok zorlu adamlar yoktu. Size biraz tuşlardan hassasiyet ayarımı düzelttiğim için daha iyi oynayacağım söylemiştim zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Asa bu arada çok gaz kaldı. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Çok güzel hasar vurmuşuz bu arada. üç bin sekiz yüz altmış bence fena değil.